Egemen.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Ya sürüyorum scooter'ımı.
Scooter'ını mu sürüyorsun?
Hı hı.
Hadi başla bakalım. Bir, iki, üç.
Araç geliyor. Çık.
Buraya gelmiyor araç. Buraya gelmiyor.
İşte geliyor. Burada telefon. İşte.
Hadi ben sayayım. Sen başla gel. Gel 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 gel. Orada dur o çizgide.
Tamam şuradan geliyorum.
Oradan mı? Ama beni dinlemiyorsun ki.
Gideyim tamam dinliyorum.
<laughs> Hadi.
Dinliyorum tamam.
Hadi bakalım. Oradan başlayacaksın. Tamam. Biraz daha geriden başlayabilirsin. Git.
Tamam.
Tamam. Hadi şimdi sayıyoruz. Bir, iki, üç. Başla.
<laughs> Fındığı istedim. Fındığı istedim. Hani arkadaşlar fındığı istedim ya.
Beni ıslatmadın ki. Hayır.
Hadi işte vuracaktım sana. Pum vuracaktım sana.
Hadi hadi hadi. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Düşüyordum yoldan ya. Sana gelsin.
Şuradaki yokuştan sür, tutayım ben seni, ister misin?
Tamam yok sayayım nerede?
Şuradaki az yokuş var.
Ne?
İster misin oradan?
Tamam isterim.
Tamam.
Acaba çok güzel çiçek gördüm.
Çiçek mi? Bak bakalım.
Çok güzel çiçek büyümüş ya.
Ama bu çiçek biraz solmuş.
Ay gitmiş bu çiçek. Pembe değil galiba.
Pembe de evet biraz solmuşlar. Bak şunlar. Gel bak bunlara, bunlar çok güzel.
Bunlar çok güzel.
Evet.
Hadi yarış yapalım mı? Hadi ben iste.
Hadi. Bir, iki, üç, başla. Ve ben seni tutuyorum. <laughs>
Tamam sen tutarsın beni anneciğim. Ben fren yapamam değil mi? Beni hoppala diye tutarsın değil mi?
Tutarım evet. Hadi bakalım.
Buna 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 kapıyı ederler.
Eyvah, beni ezme sakın. Beni ezmeye mi çalışıyorsun yoksa? Ay, ayağımı ezdin Egemen. Beni ezmeye mi çalışıyorsun?
Seni esmeye çalışıyorum. Anne.
Şuradan kaymak ister misin? Şuradan bana doğru gel- gelmek ister misin?
Yok.
Hafif yokuş var orada. İstemiyor musun?
Yok yok istemiyorum.
Tamam.
Anası döndürdüm. Anne seviyesi annesi etmeyeceğim dur.
Hadi tekrar bana doğru gel.
Anası şöyle bir buraya çevirdim.
Eyvah! Ah, trafik kazası geçirdik. Şu anda bir trafik kazası geçirdik. Aracımızda bir hasar var mı? Yokmuş. E, kaldırabilirsiniz aracınızı Egemen Bey.
Vardı var diye var var ya var vardır vardır bak baksana arabam kırıldı da.
Bakalım neresi? Hiçbir şey yok.
Tamir edin aracımı.
Kaldırıyoruz. Kaldırıyoruz. Ege.
Tamir edin şöyle.
Hadi sür, ben arkandan geliyorum. Seni yakalayacağım.
Tamam.
Yine beni geçtin.
Geldi.
Hadi beraber başlayalım ama.
Tamam tamam. Beni geliyor. Geliyor. Yeni iş yapalım. Şurada. Dur evet. Beni geliyor.
Ama Egemen sürekli beni geçiyorsun. Hep ben yeniliyorum.
Nerede? Nerede? Dur. Burada iş yapalım.
Bir de benimle dalga mı geçiyorsun?
Bir, iki, üç, başla.
İki, üç, başla. Yine beni geçtin.
Şimdi scooter'ın yok ya. Çünkü gidemiyorsun değil mi?
Evet. Şimdi gel kapatalım kameramızı.
Hı hı. Yok yok birazcık oynayalım. Tamam.
Oynayacağız. Evet. Oynamaya devam edelim.
Tamam. Tamam şöyle yine yarış yapacağız. Bir, iki, üç, başla.
Tamam.
Ya ya evet. Yani. Yine yaparım.
Gidiyorum, sen beni yakalasana.
Ay çok istiyorum.
Eyvah! Yakalandım ya.
Şimdi de ben kaçayım.
Ben seni yakalayamıyorum çünkü senin scooter'ın var. Ben de bir tane scooter alacağım kendime. <laughs> Oo, çok güzel oldu böyle, dönüyoruz.
Ne oldu?
Dönüyoruz.
Ne oldu?
Başım döndü. Senin başın dönmedi mi?
Dönmedi.
Oo, ne güzel.
Yine yarış bu oyun oynayalım mı?
Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.
Hoşça kalın de.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bye, görüşürüz.